Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk abi. Niye geldiniz? Sohbet amaçlı abi. Sinirlerimi bozduruyorsunuz. Kim gönderdi lan sizi? Kendi kafamızdan geldik abi. Yalan konuşma oğlum. Kim yolladı sizi? Coşkun abi yolladı. Heh. İyi geçin oturup, keyfim yerine geldi şimdi. Çay mı içersiniz? Biz bok içmeyiz abi. Sen demin biraz tuhaf davrandın ya. Biz biraz gıcıklandık. Ya demek böyle sonradan şey yapıp mekanda kavga çıkaracaksın ha. Estağfurullah abi. Onu da söyleyelim de sonradan yanlış olmasın. Tamam koçum. O zaman çay may da yok size. Bari bir iki kesme şeker at. Şeker kullanmıyorum hayatım. Bisküvitin var mı? Yok. Bas git. Merhabalar, sizin burada güzel hoş sohbetler oluyormuş. Oluyor. Yalnız bak, güzel hoş sohbet dediniz. Güzel sohbet oluyor, hoş sohbet oluyor ya da biz böyle konuşuyoruz aramızda. Hı? Güzel sohbet oluyor ya da hoş sohbet oluyor diyorum. Yani güzel ve hoş bir arada kullandın ya sen. Ha? Aa, kim gönderdi seni buraya?
Vergi dairesinden geldim ben abi.
Ah, öyle mi? Hoş geldiniz. Hemen bir çay ikram ederim. İfsan. Kunduka diye karga. Kusura bakmayın, çocuk Hintli. Ben de buraya Hindistan'dan adam getirtiyorum. Ama kaçak değil inanın. Para vermiyorum. Ahbabımın çocuğu çünkü. Benim Hindu ahbaplarım var, akrabalarım var. Yani yanlış anlaşılmasın. Göç idaresinde de şimdi bildirecektim. Vallahi 5 dakika önce bildirecektim. Sizi görmeseydim yolda onu arayacaktım yani. Dergi dakika. Hocam demiş, merak etme, nokta nokta bizimle oldukça, çok önemli bir iş adamının ismini vermiş. Bu cumhuriyet sapasağlam ayakta duracaktır. Şimdi önce bir, sana para mı verdi? Bak, zenginlerin ideolojik derdi sıkıntısı olmaz. Üzüntüsü olabilir, kaygısı olabilir ama onların derdi ve sıkıntısı parayla alakalıdır. Anladın mı? Çünkü o mertebeye gelme ve orada kalma bunu gerektiriyor. Ya maalesef. Maalesef derken yani belki o kişi öyle bir şey değil yani, öyle bir insan değil doğarken ama ona dönüşüyor açısından maalesef. Yoksa bende zaten o kadar para yok. Olsa da zaten yine ismim sayılı zenginlerden değil de başka bir şey olarak anılırdı. Çok şükür bundan da yırttık. Buradan da kaldık. Ama tabii olsun ister miydim? Hani öyle bir kaygım olmasın kim istemez ya? Gideceğim bakacaksın synthesizer'lara. Onu ver, onu ver, onu ver diyeceksin. Geliyor onu sev. Gideceğim ışık tasarım aleti. Bir efekt aletlerini dizeceksin sıra sıra kule yapacaksın. Araba mı? Ya alırsın işte bir tane, ben kamyonet alırım. Ona da yani aletleri getirip getirirken onun dışında fazla fazla arayayım garajımda dursun. Benim öyle bir zevkim yok vallahi yani. Şimdi bu trafikte yaşayan bir insanın da şaşırıyorum nasıl öyle bir zevki oluyor. Keza şaşırdığım gibi bu ülkede insan hala nasıl futbol izliyor. Bir midesi kalkmadan. Neyse. Ben spor olarak Amerikan güreşi takip ediyorum. Yok hayatım, şaka yapıyorum. Küçükken bir dönem takip ettim. Ondan sonra ben tabii gerçek sanan gerizekalılardanım ama onu şey yaptım, ben yine çocuktum. Saddam kocaman haliyle öyle sanıyormuş. Oluyor demek. Burada bir güreşçi varmış da Saddam'ın çocukluk arkadaşıymış. Bak internette neler izliyorsun. İşte adam uydurup uydurup anlatıyor. Neyse işte. Bu arada her konu kendi içinde popüler olmaya başladı ya. Az takip edilen define gibi görülüyor şimdi. O güzel. Biz de mi oraya kaynayalım? Kaynamakla olmuyor. Senin sesinden Yıldırım Gürses duydum bugün. Affetmem asla seni programına hoş geldiniz. Ben Cafer Hürses. Hür ve kabul edilmiş masonlara karşı kurulan Kontur Illuminati Dairesi Başkanıyım. 3-4 senedir başkan. Aşı karşıtlığımız var bizim. Bir de oradan biliyorsunuzdur. Ben böyle ne olduğunu anlayamadığım şeylere tepki duyup onun karşısında bir örgütlenme yanlısı bir insanım. Mesela anlayamıyorum bir şey oldu. Mesela uzaylı geldi. Biliyor musun? Uzaylı biliyor musun? Yok. Sonra ne yapacağım? Karşısında bir örgütleneceğim. Zamanında ziyaretçiler vardı. Hepimiz izledik. Ne oluyor? Ele geçiriyorlar, işgal ediyorlar. Demek ki olacak şey bu. Şimdi çünkü Allah bize bu aklı veriyor. Ben bu diziyi çekiyorsam demek ki bu olacak abi. Yani fazla uzağa gitmeye gerek yok. Bir şeyleri tahmin edeceksek kendimizden çıkaracağız. Gördüğümüz rüyaların çıkan anlamları belli. Ben Erich Fromm'u anlattırtmayın burada da. İki tane muzlu oralet. Kivili mi istiyorsun? Kivili biri. Ekstra şeker. Dört tane. Dört tane. Dört tane.
Merhabalar, Can Hıras Özdemir. Benim adım. En sevdiğim takım. Yok, takım sevmiyorum ben. Bireysel sporlara meraklıyım. Halterimiz vardı. Sonra neler oldu? Üzüldük. Beni mutlu eden şey şimdi okçuluk, atıcılık. Evet, sesim gür. Hayır almadılar, sınavlarına girdim operacılığın. Şan bölümü diyorlar onlar. Gittim, beni almadılar. Öyle girdim içeriye, merhaba dedim. Aslında normalde diyorum selamun aleyküm. Almadılar, beğenmediler. Bacılarımızı dövdüler. Üstlerine işediler. O başka konu. Sonra açacağım onu. İndirtmeyin donu. Onu, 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 onu.
Tut yakala.
Açıyor abi.
Merhabalar yavrum. Hayattaki en önemli şey maddiyat yavrum. Bir insanın maddiyatı yerinde olmadığı zaman sağlık, barınma, cinsellik. Tabii yavrum cinsellik. Şimdi olmuyor yavrum. Bakma en aklı başında insanın bile birinci baktığı şey maddiyat haline geldi. Evet, hani ister istemez böyle oluyor yavrum. En buna ben böyle bakmıyorum diyen insan bile durumlar bu raddeye gelince biraz o yandan bakmaya başladı yavrum. Her şeyin fiyatı artarken yanlış mıyım? Diyor ki işte benzinin fiyatı artırıyor, biz de artır. Ya sen bahçeden koparıp hıyar getiriyorsun. Benzine niye veriyorsun o kadar o zaman? Kamyonete koyuyorsun. Ona da bir şey diyemiyorsun işte yavrum. Oy, oy.
O kadın sizle de konuştu mu yavrum? Aman dinlemeyin, o kadın deli. O benim eski eşim. Buralarda gezinir. Özellikle gece vakti çıkar. Kulağına fısıldar. Paranı çalar. Evine girer. Çocuğunu kaçırır. Eşinle ilişki kurar. Lezbiyen, lezbiyen ya da biseksüel bilmiyorum yavrum, ben çok anlamıyorum. Bu işlerden ben anlamıyorum. Bu kadın anlar. Her işten anlar. Hele işte göz oynaşta. Başı kalabalık. Oh, o değildi. Neyse yavrum, benim maddi imkanım kötü. O yüzden kollayın kötü. <laughs> Kusura bakmayın ama öyle biz biraz tehlikeli insanız. Ateşli silahlarımız falan da var. Gasp ediyoruz, gasp ediyoruz. İyi değiliz yavrum. Gasp ediyoruz, kast ediyoruz. Candan maldan bahsediyoruz. Gasp ediyoruz, kast ediyoruz. Candan maldan biz ediyoruz. Gasp ediyoruz, kast ediyoruz. Candan maldan biz ediyoruz. Biz ediyoruz, biz ediyoruz. Kas.
Kas.
Evet. Hapşırık oldu oğlum, yoksa benim neyle ne alakam olur ondan, bundan, şundan, şundan, bundan, ondan, bundan, şundan, bundan çıktık. Bir şey var böyle baba var ya bir tane bebeğin şey, bebeğe benzeyen bir adam var, danslar ediyor. Onun gibi hissettim kendimi. Demek ki böyle işte TikTok'a bakıp ibret alırken kendini de o noktada bulabilirsin. Dikkat etmek lazım. Dammarı, hammara, hostak, kaçtak, otlara, honlara, östere, eştek, kastok, aşlara, honlara, dıstıra, işte güttük, gö. Çok iyi görmedim sizi.
Ben çok iyi gördüm. Aynen böyle devam. Maşallah, maşallah.
Ben de çok iyi gördüm maşallah. Hastayım. Merhabalar sevgili seyirciler. A'dan Z'ye Bedir Bayındır'la bir anda kokpitte kendimi mahsur buldum. Uçak kullanmayı da bilmiyorum, acaba ne yapacağım programına hoş geldiniz. Bizim program biraz karışık gibi görünür ama anladıktan sonra da yağ gibi gider. Başka programda yapamazsın yani, öyle de bir şey var. Ben 1986'da bu programa başladım. O zamanlar İngiltere'de yaşıyordum. Ankara Anlaşması'ndan falan gittiydik. Durum da çok iyiydi. Sonra orada başıma bir şeyler geldi. Mafyayla mufyayla falan kaçtık, yine geldik. Şimdi çünkü durumlar kötü. Şimdi oradan kazanıyor. Burada iyi olsaydım of ne kadar güzel olacaktı. Al işte ama hayatta her şey planladığın gibi gitmiyor. Ne demiş adam? Hayat demiş sen kafada bir şeyler kurarken olup biten şeydir. <laughs> Hay demiş. Sonunda coşma bana ait. Evet, bizim programda böyle beklenmedik şeylere karşı ufak kendimizce bir eğitim gibi düşünün.
Evet arkadaşlar, ben beden eğitimi öğretmeniyim ama bir süredir ats, as, ats. Dur ya, bulamadım şimdi. Neydi onları? Kişisel asistan. Evet. Nereden öbürleri geldi aklıma. Öyle şey yapıyorum. Ondan sonra pilates, yoga, tai chi, ondan sonra meditasyon, felsefe isterseniz. Sohbet de diyorum yani. Beden eğitim değil. Sohbet. Sonra başka türlü sohbete de geçebiliriz istiyorsanız. Öyle hizmetleri de veriyorum. İstemezsen arıyorum. Arkadaşlar geliyor. Onlar sana hizmet veriyor. Anladın mı? Siz bana her türlü kapını da açın. Arkadaşlık da kuralım. İsterseniz profesyonel manada, isterseniz sohbet amaçlı. Alttan numaram geçer, üstten adresim geçer, yanlardan da arkadaşlar çıkar. Ondan sonra korkmayın. Anlatabiliyor muyum? Gizlilik esastır. Bitcoin'le şey yapıyoruz. 3-5 atın. Atlan.
Merhaba arkadaşlar. Benim omuz bölgemde, daha doğrusu yani bu kürek kemiğim oluyor abi sırtım. Hani sırtı böyle iki gibi düşün, iki lob gibi düşün. Bir lobunda artık omzumu çıkardık, ne yaptıysak bir ağrı var. Doktora gitmedim, yok. Ya şimdi doktor biliyorsun para demek. Ondan sonra ben de o parayla yemek mi yiyeyim, doktora mı gideyim? Yemek yiyelim, birazcık daha bakalım. Belki belki atlatırız. Atlatamazsak da işte böyle böyle insanlar eski zamanlarda neler yaşıyordu onu görmüş oluruz kötü bir şekilde. Allah korusun, şimdi böyle deyince de korktum tabii. Arkadaşlar doktoru ihmal etmeyelim, gidelim. Ben gidemiyorum diye böyle siz gitmemezlik yapmayın. Ben çünkü çok doktorda vakit geçirdim, biraz bunaldım. Ondan sonra birazcık ben de öğrendiklerimi tatbik <laughs> ediyorum. Kusura bakmayın burada. Ben tıp istedim olmadı da o yüzden böyle şeylerim var. Olmazdı zaten, nereye oluyor? Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Gençler selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. Siz buraya dışkıladınız mı? Dışkı mı? Evet, dışkıladınız mı? Yok abi. Ha, buraya dışkılıyorlar çünkü. O yüzden ben de sorayım dedim. Kusura bakmayın gençler. Yok abi, estağfurullah. Bilmiyorsunuz yani kim dışkıladı ha? Bilmiyoruz abi. Ha. Ne kadar kötü bir şey değil mi? Gelip buralara dışkılıyorlar. İnsan mı abi? Ben de onu soruyorum ya. İnsan mı bu ya? Vallahi korkunç bir şey yani. Hani çok hastadır belki. Ya canım hastaysa gitsin hastanede yatsın. Benim burada niye sıçıyor ya? Çok haklısın abi. Gençler bilmiyorsunuz değil mi? Yok abi, bilmiyoruz dedik ya. Diklenme genç. Ben senin abin yaşındaysan bak. Yani biz sıçmadık abi buraya. Demek ki biri sıçtı ama. Abi delireceğim ya. Gider misin abi? Sen nereden kim kovuyorsun ya? Selamun aleyküm. Ben Nedret Nitrat. Sporcuyum. Eskrim, kendo, bushido, Kama Sutra. Benim özelim. Kusura bakmayın. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Uzak doğu sporlarıyla başladık. Avrupa, Greco-Roman falan oralara geçtik. Ondan sonra dövüşten sıyrıldık. Sadece kılıca geçtik. Şimdi inşallah kılıcı bırakacağım. Oka geçeceğim. O da bırakırız. Oradan neye başlarım bilmiyorum. Ama antrenman, antrenman, antrenman. Beni mutlu eden şey bu. Sabah kalkarım, aerobime başlarım. Ondan sonra bir dans ederim. Ondan sonra benim gayta parkurum vardır. Özel yaptırdım. Ben bu zıplaya zıplaya seviyorum. Gayta şey demek. Sözlüğe bakın güzelim benim. Beni burada niye meşgul ediyorsun şimdi? Söyletmeyin ya. Böyle parkurumuz var işte. Sakatlık yaşıyorum ben. Şu an şöyle kürek kemiği gidik. Herhalde omuz çıktı da yerine oturtturamıyoruz ya. Çıksı numarası var mı bildiğin çıksı? Çıktı, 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 çıktı. Merhabalar. Orhan Gutan'la Orman, Kervan ve Şadırvan programına hoş geldiniz. Evet, şadırvan olmadı. Onu ben söyledim. Dedim ki orman güzel, kervan güzel, şadırvan olmadı dedim. Fakat dinlemedi bu prodüksiyon. Buradan da prodüksiyona sesleniyorum. Beni özgür bırakın ya. Ben düşünce aleminde bir yerlere gidiyorum. Siz hiç onları anlamadan beni bambaşka bir yere hapsetmeye çalışıyorsunuz. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Ha? Hangi çılgın bunu bana zincir vuracakmış, buna değil. Buna değil. Bu Mehmet Akif Ersoy'un dizeleri bunlar. Aa, karşına kimi aldığını bil. Kusura bakmayın. Arada ben böyle meydan okuyorum. Ama halim selim bir yapım vardır aslında. Fakat bu programın ismi konu olunca tadını veriyorum ben canım. Çok affedersiniz. İlaçlarımı almamışım. Ama almayabilir insan. Yapmamak lazım.
Merhabalar, Tanzer Tasdikli Skolastik Düşünce Programı'na hoş geldiniz. Nedir bu skolastik düşünce? Oradan başlayalım. Öyle çikolastik çikolastik falan gibi bir şey değil. Oradan bir girelim. Efendim bu skolastik düşünceyi çözebilmek için önce bir Aziz Augustinus, efendime söyleyeyim Hristiyanlık, tüm bunları bilmeniz gerekiyor. Ondan sonra bunlar nasıl oluyor da Helenistik düşünceyi dinimize karşı gelmeden kullanabiliriz? Biraz bununla uğraşan insanlar. Bence şimdi bu konu bir filozof da gelse başka bir şey der. Evet, ben filozof değilim. Ben programcıyım. <laughs> İçerik üretiyorum ben. Üretiyorum ama yani para da kazanıyorum. <laughs> Bayağı para kazanıyorum. Evet. Ne diyorduk? Skolastik. Orta çağ düşüncesi bu hayatım. Geç yani. Köhne, bataklık, veba, karahumma. Şöyle bir etrafına bakıyor. İnanç temelli gidiyor.
Efendim merhaba. Ankara Skolastik Düşünce Derneği'nden geliyoruz. Şimdi sizin programlarda duymuşlar. Efendim skolastik düşünce böyledir, skolastik düşünce şöyledir. Temelsiz bir şekilde peygamber vitesi yokuş aşağı gidiyormuşsunuz. Dedik biz buna bir el koyalım. Şimdi biz skolastik düşünce ama nasıl skolastik düşünce? Öyle orta çağdaki skolastik düşünce değil. Bizim kendi kültürümüzle, kendi inancımızla, efendime söyleyeyim, ettimizle, anlatabiliyor muyum? Yerli malı, yerli ve milli bir skolastik düşünce. Bizim buna amacımız bu. Dolayısıyla biz de hem sizi uyarmaya, gözdağı vermeye hem tebliğ de bulunmaya geldik. Bundan sonra böyle konulara girmeyin. Sizin için daha iyi olur. Bir de bununla ilgili bir tekzip videosu çekerseniz ondan sonra Ceberut abimize size daha olumlu bir cevap veririz. Tamam mı? Bir de bize bir miktar ödeme yapacaksınız. Yardım. Biz de bunun karşılığında size çok güzel derneğimizin çöp poşetleri var. 3 boy. Ondan hediye edeceğiz. Kupalarımız var. Ceberut abinin fotoğrafı var üzerinde. Ondan hediye edeceğiz. <laughs>